Arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir labne peyniri yapacağım. Burada 1 litre köy sütü var. Önce tencereme bu sütü ilave ediyorum. Mutlaka çiftlik sütü veya köy sütü olacak. Market sütüyle olmuyor. Ocağımı açıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Yoğurt mayalar gibi kaynatacağız. Ama bu labne peyniri için hazırlayacağımız süt yoğurt mayaladığımız sıcaklıkta olmayacak. Bir tık daha sıcak olacak. Şimdi kış günü yani 48-50 derecede olabilir sıcaklığı. Şimdi sütümüzü havalandırarak kaynatacağız. Havalandırarak kaynatırsak daha bol kaymağı çıkıyor, güzel oluyor. Mayalanma kıvamına geldi. Şimdi tekrar biraz havalandırıyorum. Sütü bu şekilde şöyle bir çekiyorum. Burada beyaz peynir var. Tuzu az. Tuzlu yapmak, tuzu sevenler tuzlu beyaz peynirle de yapabilir. Benim peynirimin tuzu biraz az. Ben çünkü tuzlu sevmiyorum. Şimdi bir miktar buraya süt ilave ediyorum. Bunu tamamen ezeceğiz. Pürüzsüz bir hale getireceğiz. Labne peyniri çok güzel oluyor. Ekonomik oluyor ve tertemiz oluyor. Kendimize rahatlıkla yapabiliriz. Sık sık yapıyorum. Çünkü seviyorum labne peynirini ekmeğe sürülüp yenmesini. Keklerde kullanıyoruz. Gayet güzel oluyor. Şimdi artık sütün içerisine ekliyorum. Güzelce karıştırdım. Çok sıcak tutmamız gerekiyor. Çünkü uzun saatlerde 15 saate yakın bekletirsek daha da kıvamı koyu oluyor. Ben önce poşete geçiriyorum. Çünkü hava almasın diye. Burada iki tane poşetim var. İç içe geçirdim.
Şimdi bir poşetimi de bu şekilde yaptım. Sofraya da sarıyorum. Fırının içerisine alacağım. Çünkü fırının içerisinde daha da sıcak kalacaktır. 12 saat veya 15 saat kadar bekleteceğim. Son anda fark ettim tencerenin kapağını kapatmadığımı. Tekrar tencerenin kapağını kapattım. Poşetleri o şekilde bağladım. Sofra bezine sardım, fırına yerleştirdim. Labne peynirimi şimdi alıyorum. Çok güzel katılaşmış. 15 saat beklettim. O kadar güzel katılaşmış ki. Şimdi hemen buradan alıyorum. Şu şekil sizlere göstereyim. Yani bir damla içinde süt kalmamış diyebilirim. Ama tekrar süzeceğiz tabii ki. Şimdi şöyle bir yoğurt kabı ve üzerine et süzgeci aldım. Peynirimi döküyorum. Tamamdır. Yalnız bunu buzdolabında bekleteceğiz. Süzülüp katılaşmasını dışarıda bekletirsek süt ürünü hemen bozulabilir. Çok fazla sıkmıyorum. Böyle de bir şişeye su doldurdum. Bunu bu şekilde süzülene kadar buzdolabında bekleteceğim. Labne peynirim hazır. Şimdi çıkarıyorum.
Tabağıma alıyorum. Buradaki suyu hamur işlerinde kullanabiliriz. Çünkü sütten mayaladık labne peynirini. Bu çok şifalı güzel bir su. Hamur işlerinde gayet güzel olur. O kadar güzel süzülmüş ki 15-20 gün hiç bozulmadan kalabiliyor. Bu da zaten bir haftalık falan bir labne peyniri. Yani gayet sağlıklı, dayanıklı, güzel bir peynir. Dışarıdan hazır aldıklarımız sulanıyor ama bu hiç suyunu salmıyor. Labne peynirim hazır. O kadar güzel oldu ki şöyle bir parça sürüyorum. Bunun içerisine çörek otu da serpebiliriz. Yani ilave edebiliriz. O da gayet güzel olur ama ben sade seviyorum. Çünkü balla, reçelle tüketmeyi çok seviyorum. Çok güzel oluyor. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin, afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.